İktidarın hazırlamış olduğu bütçenin komisyon görüşmeleri tamamlanmış, yine Meclis Genel Kurulu'ndaki görüşmeleri devam etmektedir. Ne zaman bütçe görüşmeleri yapılsa, bu görüşmelerin yapılacağı dönemlerde iktidarlar ve iktidar destekli akademisyenler tarafından sürekli bütçe denkliği ve istikrar vurgusu öne alınarak bir tartışma yürütülür ve bu denk bütçenin yapılacak olmasından ve istikrarın sağlanmasından hepimizin kazançlı çıkacağı, hep birlikte zenginleşeceğimizin anlaşılmasını ister. Oysa bizler bütçelerin politik bir tercih üzerine yapıldığını biliyoruz. Bütçenin geçmiş yıllarda olduğu gibi büyük sermaye gruplarını ve iktidarın çeperinde kümelenen çıkar gruplarının taleplerinin gözetilerek yapıldığını biliyoruz. Emekçiler ve yoksul halk kesimleri bütçede sürekli yok sayılmıştır. Genel kamuoyu tarafından bilindiği üzere içinden geçtiğimiz bu ağır ekonomik kriz sürecinde dahi başta biz kamu emekçileri olmak üzere toplumun yoksullukla mücadele etmek zorunda kalan kesimlere fatura edilmektedir. Ne vakit ekonomik kriz yaşansa iktidar ve iktidara bağlı güç odakları her seferinde yaşanan ekonomik krizin sorumlusu emekçilermiş gibi bizlerden fedakarlık istemektedirler. Aynı zamanda işçi sınıfının anayasal hakkı olan grevler yasaklanmakta, emekçilerin işten atılmasını kolaylaştıracak yasal düzenlemeler yapılmakta, ücret artış talepleri baskı altına alınmaktadır. Bunun gibi grevlerimizi, toplantılarımızı, basın açıklamalarını, mitinglerimizi yasaklamakta sınır tanımıyorlar. 17 Aralık'ta Ankara'da gerçekleştireceğimiz "Artık yeter, emekten, halktan yana seçim bütçesi değil, geçim bütçesi istiyoruz" şiarlı mitingimize ilişkin Ankara Valiliği tarafından verilen cevap bunun son örneğidir. Ankara Valiliği haftalar önce Tandoğan Meydanı için yaptığımız başvuruya uzun süre cevap vermemiştir. Dün saat 10'da, yani mitinge 48 saat kala verilen cevapta ise miting yerinin Anıt Park olduğu belirlendiği bildirilmiştir. Üstelik miting kısa bir saat dilimiyle sınırlandırılmak istenmiştir. Buradan bir kez daha altını çiziyoruz. Bu yasaklama ve engellemeler bize geri adım attırmayacaktır. Bu hukuksuzluklar silsilesi son buluncaya kadar mücadelemizi kararlılıkla sürdüreceğiz. Tıpkı diğer kriz dönemlerinde olduğu gibi 2023 bütçesinde de yaşanan krizin faturası bizzat iktidar tarafından bizlere, yani emekçilere, küçük esnafa, çiftçiye, öğrenciye, işsize, yani özetle yoksullara kesilmiştir. Ağır ekonomik koşullar altında gelecek kaygılarımız her geçen gün artıyor.
Gıdaya erişim, barınma, eğitim, sağlık gibi temel insani ihtiyaçlarımızı bile karşılamaya zorlandığımız bir süreçte adım adım genel seçimlere gidiyoruz. Siyasal iktidar seçime doğru giderken toplumu zapturapt altına almak için her yolu deneyeceğinin sinyalini verirken seçilmiş belediye başkanlarına kayyumlarla başlayan süreç İmamoğlu'nun yargılandığı davayı da toplumsal muhalefeti de seçim satında umutsuzluğa sevk etmek için kullanmayı hedeflediğini göstermektedir. Bu durum siyasal iktidarın pervasızlığını bir kez daha gösterirken bu zamana kadar iktidara karşı mücadele eden kesimlerde mücadeleyi büyütecek, AKP karanlığına emekçiler teslim olmayacaktır. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde görüşülmeye devam eden, aynı tas, aynı hamam anlayışıyla hazırlanan 2023 yılı bütçesi de bize gösteriyor ki siyasi iktidarın tercihleri her zaman olduğu gibi yine sermayeden, savaştan, ranttan, israftan yanadır. Daha şimdiden önümüzdeki yıl bütçeden kim ne kadar pay alacağı belliyken siyasi iktidar seçim ekonomisiyle göz boyamaya çalışıyor. Siyasi iktidar taleplerimizi ele alırken bile emekçileri ayrıştırmaya ve yoksulluğa mahkum etmeye devam ediyor. Kamuda sözleşmelilere kadro verileceği yandaş medya tarafından her gün ballandıra ballandıra anlatılırken kamuda güvencesiz çalışma biçimlerini kimin yaygınlaştırdığı hiç konuşulmuyor. Emeklilikte yaşa takılanların talepleriyle alay edenler, EYT'lilerin talepleriyle ilgili olarak ekonomimize darbe girişimidir diyenler aniden EYT savunucusu olabiliyor. Yıllarca açlık sınırı altında belirlenen asgari ücretle çalışan emekçiler, açlığa mahkum edilenler aylar öncesinden asgari ücretle ilgili yüksek artış yapacaklarını ilan ederken işverenleri de uyarmış oluyorlar. Fahiş fiyatlarla konut alanlara vatandaşlık hakkı verilenler tarafından 20 yıl akıllarına gelmeyen sosyal konut projeleri bir anda tedavüle sokuluyor. Seçim tarihi yaklaştıkça benzer adımların artacağı ortada. Biz emekçiler sirk gösterisine dönmüş bu oyuna dahil olmayacak, haklarımızı savunmaya devam edeceğiz. Her geçen gün bilimsel akıldan uzaklaşan iktidar ekonomi yönetimini dini referanslara havale etmiştir. Kendisine meşruiyet kaynağı olarak gördüğü siyasal İslamcılığı ve tarikat siyasetini rıza öğretmenin aracı olarak kullanmaktadır.
Arka bahçesi olarak gördüğü tarikatlarda açığa çıkan taciz, tecavüzlere bakışta gördüğümüz üzere arka bahçesi olarak gördüğü bütün yapılarla birlikte ülkeyi ekonomik, toplumsal ve ahlaki olarak uçuruma sürüklemektedir. Emekçiler bir yandan ey seçim sen nelere kadirmişsin derken bir yandan bu ucuz politikalara gülüp geçiyor. Emekçiler son 6 aya göre değil, 21 yıldır kaybettiklerinin muhasebesini yaparak oy tercihini yapacaktır. Kur korumalı mevduat sahiplerine, yani sermaye söz konusu olduğunda anında ek bütçe yaparak milyarlara aktaran siyasi iktidar, konu emekçiler olduğunda 2023 bütçesinden de görüleceği gibi kulaklarını tıkamaya devam ediyor. Emekçiler olarak taleplerimizin 2023 yılı bütçesinde karşılanmasını, gelirlerimizin güvence altına alınmasını, vergi dilimi soygununun son bulmasını, açlık sınırı altında asgari ücret ve yoksulluk sınırı altında maaş ödemesinin son bulmasını istiyoruz. Siyasi iktidarı bir kez daha uyarıyoruz. Halktan, emekçiden yana bütçe talebine kulaklarını tıkayanlar bilmelidir ki tarihteki yerleri hazırdır. Tarihteki yerlerini gönderecek olanlar da yok saydıkları emekçi halk kesimleridir. Biz kazanacağız.
Teşekkürler.